Sizin gerçeğiniz ne? Sizin gerçeğiniz, sizin doğru olduğuna inandığınız şey mi? Evet. Çoğu kişi için kendi doğruları kesindir. Diğer bir deyişle sadece gerçeği değil, asıl gerçektir bu. Bir koç ise iki gerçek olduğunu bilir. İlki, olaylara dayanan gerçek olup tanımlanabilir bir gerçekliktir. İkinci tür ise kişisel gerçektir. Bu, bir kişinin olaylara dayanan gerçeği nasıl görüp yorumladığıyla çok alakalıdır. Sadece gerçek olayları değil, aynı zamanda değerler, yargılar ve duyguları da içerir. Bir kişi için gerçek olan kişisel gerçektir ve sonuçta kişisel gerçek kişiden kişiye göre değişir. Bu nedenle sizin için gerçek olan bir başkası için gerçek olmayabilir. Dinlediklerinizi kişisel filtrenizden geçirip geçirmediğinizi nasıl bilebilirsiniz? Müşterinizin dediklerine nasıl cevap verdiğinizi dinleyin ve kendinize şu soruları sorun. Koçluk esnasında düzenli olarak müşterinin haklı veya haksız olduğu sonucuna varıyor muyum? Müşterimin bana söylediklerine bağlı olarak ondan hoşlanıp hoşlanmadığıma karar veriyor muyum? Bu müşteriyle konuşurken olaylara dayalı gerçek ile kişisel gerçek arasında ayrım yapıyor muyum? Müşteriye koçluk ederken onun kişisel doğrusuna saygı gösteriyor muyum? Bu sorulara düzenli olarak cevap bir araç olarak kullanılmasına imkan tanıyacak ve koçluk süreci boyunca sizinle birlikte bunun yaratılmasında size yardımcı olacaktır.